İbrahim Tatlıses vs Adele dinliyordum da kanka.
Sen git şeyimizi al gel, ben burada bekliyorum.
Şehmis.
Ama gelince loot'tan çık Şemus.
Şeyimiz.
Ay. Nail.
Ben mi?
Tamam tamam.
Aa,
Circle da buraya attı. Buraları mı splitlesek he? He?
gel gel gel. Direkt Impala'ya gidelim.
Aha aha. Aha aha. Bravo bravo. Kanka araba o kadar hızlı ki durmadı yani senlik bir şey yok. Benlik de yok. O kadar hızlıydı araba ya.
Senin arabana binmem bir daha ya.
<laughs> Midem bulandı.
Daha virajı alamıyorsun abi.
Bam bam.
Aa motor var lan.
Bam bamın geçmişi aklıma geldi.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Lan bam bam.
Hayat bir kapıyı kapatırken başka bir kapıyı aralıyor bize ya Layla.
Kanka bir şey diyeyim mi? Rüzgar döndürdü bu arada Emir abi.
Nasıl aralıyor? Nasıl aralıyor anlatsana biraz.
Abi böyle ucundan gösteriyor ilk önce. Sana diyor gel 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 diyor.
He.
Sonra da gidiyorsun.
Ne kadar gel diyor.
Ya İşte 4-5 defa demesi lazım en az.
Hoş geldin Alperen. Nail çok cool değil mi ya?
Dur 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 dur.
Zedoş görüşmek üzere.
Bana doğru koşuyor hepsi.
Kendine iyi bak. Sağ ol. Bu ne loot çıktı lan? Teşekkürler desteğin için Zedoş. Tekrardan çok teşekkür ederim. Chat ne loot çıktı be?
Bir tane daha var. Düştüm Arda.
Cennete.
Lan o nasıl net lan?
Nefes al nefes. Geçtim ben safe'teyim.
Tek kaldı ya.
Cidden mi? Bitirecek mi?
Evet, evet.
Nail nasıl düştün lan?
Kanka diğerini tam baktım çocuk vurdu. Yani ses kesildi bir anda.
Lyron bir ihtimal. Var mı?
Var.
Var mı? Geliyorum kanka.
Arabalar geliyor bana.
Kanka sen de GG oldun.
Yok yok, dön dön.
İhtimal kalmadı şeyimiz.
Kalmadı mı?
Yok yok. Geliyorlar adamlar.
Nail düşmese alıyorduk valla.
Alıyorduk da my bad.
Bir saniye. Adamların içine girdim ya. Ben de öldüm anasını satayım. Aha.
Yeri tutuyor galiba.
Tutmuş.
Yumurta gibiler ama.
Düştü. Kaç tane daha vuracağım?
Oğlum düşeni tutuyor adamlar. Arkasından tutuyor Şemus yine şu an.
Bekle kanka.
İnfo.
3 numara.
Burada önümdeler kanka. Ölmedi. Öldüler.
Helal.
Dur.
<laughs>
Beni çok uzak vurdu
<laughs>
Siklere bak Allah
ya.
Görkem nak, Görkem nak, Görkem.
aşkına ya. Ha ne? Sana ne? <laughs> Sana ne oldu kanka?
Şemus Görkem'i de vur.
Beni çok uzak vurdu.
Hayır Görkem'i vur. Şemus vurdu oğlum.
Ben mi vurdum?
Evet sprey atarken vurdun.
<laughs> Ne? Ciddi olamazsınız oğlum.
Havada hem de. Yayından bakarsın.
Oğlum öyle bir şey varsa çıldırırım yemin ediyorum.
Uçarak geliyordu, sen havada iki tane vurdu çocuğa.
<laughs> Ya yürü git ya.
Çocuk naklanıyor hani.
Şerefsiz. <laughs> Salak, ben de ciddiye alıyorum var ya. Bir görmedim çünkü böyle bir şey, Friendly Fire falan yazısı çıkmadı. Adamlar çok antin kuntin oynuyorlardı ya. Ulan Nay, sen bunlara nasıl nak oldun bu arada? Layron haklı. Layron kardeşim haklı.
Lan oğlum zaten çocuk AK sıkmasıyla benim düşman bir oldu.
Nail'in cross koyduğu yerden adam naklıyor Nail'i.
6x attım kanka buraya bayağı bir.
Hayır lan cross koymuyordum ben.
Bir sürü 6x attım.
Ben evin arkasına çıkacak zannettim çocuk. Kapıdan çıktı.
Ama fight diyorlar.
Mermi gitmiyor ya.
Görünmez kaya mı var? Kanka gidelim, buraların oyunu gibi gibi. Sonra taraf. Ben neyle geldim? Ben Vosvos'la geldim kanka. Vosvos'la giderim. Al istiyorsan sen şey. Ha var mı senin motorun?
Motor var.
Okey, ben o zaman bunu alıyorum. Neyse burada şuraya baktım da bir SP. Güzel ya, iş görür bura. Tenten aynen. M4'ü çok kötü yaptılar yani. Scar hala Scar, aynı Scar. Scar zaten kötü değildi hiçbir zaman da yani. Scar böyle boncuk atıyormuş hissi veriyor. O yüzden çok sevmiyorum ben yani. Tamam okey. Sıkıntı yok. Yazasınız gelmiyormuş demek ama sub olmak da mı istemiyorsunuz? Furkancığım görüşürüz. Eyvallah ya. Kendiniz sub olun abi o zaman yazmıyorsanız. Hadi kendiniz sub olun.
Buraya yukarıdan bir basıyorlar, bir basılıyorlar.
Önümüze drop attı. Geldiğimiz tarafa.
Aynen gördüm gördüm. Eyvallah sabır çok şükür.
Aşağı evimiz de boş. Ne boşluk buralar bu kadar.
Geldiğimiz yönde fight var kanka. Orada bir şeyler çekebilir miyiz?
Göstermeden yatıyorlar.
Drop da çok açık. Belki drop'a koşu yapar birisi. Ha, geliyor motor geliyor.
Biri yanan arabada.
Motorla geliyor. İki kişi motorla geliyor drop'a.
Okey.
Gel kanka vuralım bunları. Hani aim koy en azından.
Adam beni görmüş olabilir.
Aynen. Burada indiler.
Görmedi, geri kaçtı.
Burada indiler.
Arkamda smokluyor drop'u herhalde.
Kendilerini smokluyorlar onlar. Bir şeyler yapıyorlar ama anlamadım.
Görmüş olabilir, pek emin değilim. Junkyard da var.
Beni gördü ama. Beni net gördü şu an.
Okey. Beni de görmüşler. Junkyard'lar nasıl rahat oynuyorlar, göstermiyorlar mı? Nak almış olabilir mi? Smoke'un içinde. Headshot'lı.
Bunlar motorlu.
Kaçıyor. Büyük nak almış olabilir bu arada.
Okey. Görmüyorum ben bir şey. Ben drop'u alıyorum kanka, geleceğim.
Okey.
Aa, araba geliyor.
Önünde bir yerden nak olabilir bu arada.
Tamam kanka. 3 vest bıraktım lazımsa.
Altımıza araba giriyor.
Motorla alırdı bunu ya. Onun hakkı şey yapardı yani herhalde. Adam var önümde. Yanlış mı duydum lan? İyi misin kanka?
İyi mi? İyi.
Senden ahu sesler geliyor.
Bu taraf var.
Burada bir şey yok ya. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Kürşat hoş geldin. Kanka önümde araba duruyor. Oha, orada adam varmış lan bir de. Bayağı bildiğin fight çıktı kanka burada.
Motor geliyor. Sanırım altımıza söyledi. Sanırım herkes bize geliyor.
Kanka sanırsam. Bir de benim önümde bayağı bir kişi var.
Aşağımdaki ikili evi aldılar.
Burada iki nak var kanka da.
Aşağıdaki.
Helal lan.
Lan iki tane nak. Neyse bunları çek gelecek zaten. Bleed out olacaklar. Wow. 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 Tamam. Burada bir daha var galiba kanka. Bana bakabiliyor musun?
Nerede? Altımız var.
Ha, sen kötü durumda mısın?
Smoke'lar var önümüzde. Yo, ben şu an iyiyim.
Benim buradan adam gelirse beni vurur.
Ama birazdan iyi olmayabilirim.
Okey. Tamam.
<laughs>
Bana bir aim koy, koşayım ben geri kanka.
Koş. Çok koyamıyorum ama.
Hoş geldin. Ben de geç yayın açtım Kürşat ya. Hoş geldin. Koştum kanka. İhtimal bunun arkadaşları ilerlediler.
Açıkta adamlar koşuyor. 250 highlight.
Okey. Aa gördüm, bayağı çık. Öldü.
Junkyard sıkıyor.
Şehmiz. Helal lan.
Helal lan. Junkyard. Abi.
Ha, çok güzel circle var. Tam alt evimiz var bu arada.
Şehmiz'i de beklettim.
Hı? O iyi, çok güzel circle. Çok güzel circle. Nice lan.
Şurası var, bizi darlıyor sürekli.
Nere 2 numara mı ki? Bizim arkamız temiz mi kanka?
Evet. Allah temiz gibi.
Arkamız temizse rahatız da değilse.
Hani olsa sokmazlardı bu arada.
Oha oğlum bunlar ne yapıyor şu tiplere bak. <laughs>
Köstebek gibi.
Helal nice lan. Bunlar köstebek killer bu arada harbi.
En sol var.
En sol var. Beni darlıyor bu arada.
Sana sıkıyordu. Hit attım.
Aynen. O beni biraz sıkıntılı.
Circle'da değil o.
Tamam.
Onu vuralım.
Vuran vuran ben buz basıyorum kanka. Vur vur vur.
Okey.
Kötü o kötü, ben biliyorum onu. Vur.
Bunlar motoru safe'e çekeceğim ben.
Üstüne tıklayıp yapman lazım Burak sanırsam. Ha kanka iyi olur vallahi o motor. Kanka bunlar highlight'ımda açıktalar bu arada. Birilerine bekliyorlar. <laughs> Bir gaza geldim. <laughs> Bu ne yaptı? Soldaki. Soldaki altımıza mı koştu acaba?
Koşamaz ya, o kadar da değil. Ha, koşuyor bak.
Koşuyor ha, gördüm.
230'da.
Yuh.
Nak.
Kaç dedi lan o oyun?
Kanka bilmiyorum ama ben 3, evet 3 falan vurdum ben ona.
Nak oldu. Devam var.
Çalacaklar. Çalmasınlar kanka, sen al bari.
Yok, çalamazlar çalamazlar.
Ha, sen aldın kanka onu.
Alamıyorum. Aldım.
Helal oğlum.
Junkyard sıkıyor.
Smoke da vardır bu arada bence daha.
Aşağı bir medkit daha.
Sağdakiler ne yaptılar ya? Smoke'takini göremiyorum. Engebede yatıyor büyük ihtimal. Junkyard'ı bir tık darlasak iyi olur gibi de. Neredeler Allah bilir. Ha, Junkyard'ın Gym'in orada bir tanesi kanka. Mermim de az kaldı. Bu kampanttan mı sıkıyor kanka?
Evet. İki kampanta dolu şöyle dolu.
Sapresörlü. Ha, sapresörlü sıkıyor da biz o zaman kampandı bir darlayalım ya. Gerçi solda yaşanıyor. Sola çekeriz. Motor nerede kanka?
Bu arada o kampound eksik ya. Burada.
Motorumuz ha orada.
Circle'da.
Motoru buraya çekebilir misin kanka tam buraya? Safe kapanıyor.
Bakayım.
Sana zahmet olmazsa.
Şuradan bir hemen bir yelek bakayım. Var mı? Yok. 7.62 aldım sana 30 tane.
İyi olur kanka. Kanka Allah aşkına eski. Vallahi naklarım bak. Vallahi naklarım. Abi Allah aşkına eski. Kanka sola gidelim. Bir numarada yaşanıyor. Yok şimdi gidelim. Gel gel. Gel gel. Sonradan gitsek diye düşünecektim de. İnşallah yılan yoktur orada. En son orada yaşanıyordu. Allah bak adam varmış. Kanka smoke lazım bize bir bu arada.
Hemen atacağım.
Heh. Sarı mavi ev doluymuş.
Attım. Yayılsın biraz. Yayılıyor ama.
Kanka ikiler. Eyvah eyvah.
Hak olabilirim.
Gel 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 gel.
Yere yattım.
Kalma kalma.
Dikkat et takılma bana.
Ben bir genişleteyim bir tık smoke'ları. Lan nasıl görüyorlarmış burayı? Wow. Ben sattım.
Eğimdeyse gözüküyor.
Ben sattım sattım sattım. Abi görmeyin beni lütfen. Tuttun altın olsun oyunu sevdi.
10 saniye onlar daha safe'teymiş.
Kanka şurası mıydı lan o engebe? Bakacağım o engebeye evet, mavi.
Abi circle'a değmişiz.
Kanka. Yok yok değil değil değil. Kanka yukarıyı vuracağız. Yapacak bir şey yok. Yukarı fightlayacak bir de. Vuracağız onları, üstte oynarız. Gel.
Smoke bakayım şuradan.
Benim gibi oyna kanka, yukarı vururuz hepsini.
Bir saniye hemen geliyorum.
Yukarıda free'ler.
AVM bilmiyorum. Neyse.
Baya hitledim birilerini de. Oğlum ya. Özlemişim MK'yı var ya. <laughs>
Koştum sana. Koşabildim mi? Koştum.
Bambam orayı da görüyor arkası ya. Kanka ben yukarıdan akım var. Çalmışlar onu. Kayada adam var. Kaya, pinim kaya. Pinim kaya. Ben aim koysana, koşuyorum. Kayaya.
Tamam.
Sana zahmet.
Kayaya koydum.
Tamam. Kanka buraya gel.
Göstermiyor bana.
Tamam, okey, no problem.
7-1.
Güzel. Öldü.
Nice.
Öldü. Tepemiz var kanka. Üst tepemiz. Aim koyabiliyor muyum yine?
Oraya.
Mecbur gireceğim altına.
Girdim. Altına girdim.
Aha, aynen mecbur altına gireceğiz abi.
Şimdi.
Altımız da çıkacak ama hatta üste mi çıksak, bunları vurmazsak arkada bir basacak bize öleceğiz. Bence bunları vurmalıyız ha.
Çok yakın olabilirler. Hiçbir infom yok. Gel soldan repleyelim kanka bunları. Nak biri.
Nice. Bak o da.
Helal. Şeydeyim. Laftayım. Aynı yer.
4 mermi kaldı. Reload'dayım.
Tamam. Aşağı indim.
Geldim.
Şimdi tekrar çıkalım. Gel.
Çıktım.
<laughs> Burada bir yerde.
Önümde.
Öldü.
Öldü.
Nice.
Kötüyüm.
Çok iyi lan.
Aşağı ev kalmış olabilir.
Evet kanka 2v2. Aşağı kaldı.
Deyim.
Engebeden bir yerden pikli ama nereden pikli? Headshot'lı. Onda da 3 set var. Headshot'lı. Benim vest'im kırılmak üzere ama ya. Bu sıkıntı oldu.
Benim de.
Mermi lazım. 7.62 bitti.
Aldım 47 tane.
Heh, oo çok iyi. Nice. <laughs> Utility'm yok ya.
Ya bizim sola geçmemiz lazım.
Kanka aynen. Benim vest'im kırılmak üzere. Sen bir knock alırsan çok iyi olur. Aşırı iyi olur.
Görürsem naklayacağım.
Şu koşuyu da yapmak istemiyorum ya. Free koşu.
En solda biri. Ölü ağacın orada.
Görmüyorum. Ben bu koşu yapmak zorunda gibiyim. Yaptım kanka bu koşuyu.
En sola bakabiliyorum.
Aha tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Okey.
En sola bakmaya devam etsene kanka. Vurayım ben onu.
Gittim.
Ben de en soldan flank atayım, vurayım onu. Bence en mantıklısı bu. Nerede bu? Kanka koş istiyorsan.
Koşacağım solda.
Hı hı.
Arabayla yaptım sesi. Bana fokuslanabilirler.
Kampanda. Umarım kampanda inmemiştirler ya.
Boost basacağım.
Bu öldü. Bu tekmiş lan.
Evet. 2 ve 1.
Aa, kampanda sıkıyor. Ne yapıyor bu?
Cansehmus. Çocuk seni tanıyor.
Donvatmış lan. Oğlum bu çocuk bu oyunu oynuyor lan. Benim Ghost kanka bu her oyun kalıyor sonra. GG 13 kill win lan. Ranked'da.
Aldı sen sonda ya.
Zevkli. Ha, Donvat abi oyunun sonuna kadar kalıyor. Bu çocuk beni ghost diyor. Kaliteli ghost yemin ediyorum ya. GG. Me.
Abi biz öldük. Maç winlendi.
Oo, takım bir almış.
Kanka MK özlemişim. 13 kill ne lan? Aşırı zevkliydi.
Helal lan bitch.
Şeyimiz hileyi açmış abi ya.
Helal lan. Hileyi kapat abi. Helal lan. Hay YouTube. <laughs> Evet abi YouTube.
Geldi biz yere geri döndük ya.
Hay YouTube. Chat YouTube'u takip edin abi bu sırada hemen YouTube'a. Ben bu arada var ya bu oyundan 50 vermesi lazım bana. 50 50. Adam olan 50 verir.
Kaç aldın?
Bilmiyorum bakacağım kanka 40'tan fazla vermiyor ama. 40 vermiştir bence.